Selamlar. Bugün 10 Eylül 2024 Salı, görüldüğü üzere saatler 21.23 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. BIST 100 endeksi bugünü maalesef negatif geçirdi. Endeks %0.78'lik kayıpla günü 9624 puandan kapattı. Endeksteki bu kayba rağmen elbette endeksten, borsadan pozitif ayrışan hisseler de oldu. Bu videomuzda bugün hangi hisseler yükseldi, hangileri tavan oldu? Tavan olanların tavanında gün sonu itibariyle kaç lot beklemekteydi? Buna yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Sohbet ve inceleme videosu çekmekteyiz. Hemen hemen her zaman olduğu gibi. Bugün tavan olan hisselere birlikte bakmaya başlayalım ve tavanlarında kaç lot beklediğine. Angen ile başlayalım. Angen 18 lira 48 kuruşla günü tavanda kapattı. Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji hissesi Angen günü 18 lira 48 kuruşla tavanda tamamladı. 3 milyon 932 bin lot tavanında alım emri beklemekteydi gün sonu itibariyle. Bayrak hisse 33 lira 22 kuruş ile tavandaydı. Bayrak Taban Sanayi hissesi Bayrak. Onun da tavanında gün sonunda 345.994 lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Cem Zeytin hissesi Cem ZY son halka arz olan hisse bilindiği üzere 18 lira 51 kuruş ile günü tavan açtı ve tavan kapattı. Bugün ikinci işlem günü idi. Tavanında 91 milyon 281 lot alım emri beklediğini gördük gün sonu itibariyle. Seans açılışında bu rakam 100 milyon lot civarındaydı. Ancak bir miktar satış oldu, bir miktar da tavandaki emirlerden silinme oldu. Gün sonu itibariyle bu seviyede satış rakamı kaldığını gördük. Gün boyu hacim rakamını da burada antiparantez söylemek gerekirse 1 milyon 926 bin lot bugün hacim yaptığını hissenin söyleyebiliriz. Bunun da TL karşılığı 35 milyon 654 bin lira olarak gerçekleşti Cem Zeytin'de. Etiler 26 lira 68 kuruş ile tavanladı. Tavanında 1 milyon 533 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. Etiler Gıda hissesi Etiler'in gün sonu itibariyle. Kafein yazılım hissesi Kafein günü 115 lira 90 kuruş ile tavanda kapattı. Tavanında 1 milyon 800 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. Yanlış anımsamıyorsam dünkü videomuzda da yine tavan olan hisseler arasında yer alıyordu Kafein. Borusan hissesi Bırsan bu ara iyi performans gösteren hisselerden biri, bilindiği üzere uzun süre düşmüş ve 350 lira seviyesine geri çekilmişti. Son dönemde ise toparlandı ve 549,5 lira ile bugünü tavanda kapattı Bırsan.
Borusan paylarının tavanında gün sonu itibariyle 1 milyon 8 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Özat D 153 lira 60 kuruş ile günü tavan açtı ve tavan kapattı. Son halka arzlardan biri bilindiği üzere Özata Denizcilik hissesi Özat D'nin gün sonu itibariyle tavanında 18 milyon 76 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Özat D'de de bugünkü hacim rakamına değinelim. Zira son halka arzlar olduğu için 767.770 lot satış hacmi vardı bugün hissede. Satış hacmi ibaresi yanlış olabilir. Hacim vardı diyelim. Bilindiği üzere halka açık konumda 13 milyon 350 bin lotu var. Bunların 767.770 lotu bugün hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 117 milyon 929 bin lira olarak gerçekleşmiş. Gün sonunda da 18 milyon lot seviyesinde tavanında alım emri beklemekteydi. Merko ile devam edelim. 14 lira 93 kuruş ile tavanladı. Tavanında gün sonunda 3 milyon 924 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Merko gıda hissesi Merko'nun. PSDTC ile devam edelim. 74 lira 10 kuruş ile günü tavanda kapattı. Pergamon dış ticaret hissesi PSDTC tavanında 86.320 lot alım emri beklediğini görmekteyiz gün sonu itibariyle. Dzgyo Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi Dzgyo 6 lira 76 kuruş ile tavanladı. Son dönemde ciddi bir sıçrayış yaptı hisse bilindiği üzere. Tavan kapatmasına rağmen gün sonunda tavanında 316.231 lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Fonet 21,5 lira ile tavanladı. Tavanında 131.000 lot gün sonunda alım emri beklemekteydi. Fonet Bilgi Teknolojileri hissesi Fonet'in. RTALB ile devam edelim. RTA Laboratuvarları hissesi RTALB 23,5 lira ile tavanladı. Yine son dönemin en volatil, en hareketli kağıtlarından biri, en oynak kağıtlarından biri son dönemin. 23,5 lirayla günü tavanda kapattı. Gün içerisinde 19,5 lirayı görmüştü aşağıda. 23,5'a gitti, tavana yapıştı. Tavanında gün sonunda 64.678 lot alım emri beklediğini görmekteyiz. MAKTK 8 lira 98 kuruş ile günü tavanda kapattı. Makina Takım Endüstrisi hissesi MAKTK'nın tavanında gün sonu itibariyle 308 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. 7 lira seviyesinden buralara geldiyse 9 lira düzeyine yaklaşmış durumda MAKTK. Yeşil 1 lira 74 kuruş ile günü kapattı. %9,43'lük artışla 3 milyon 100 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Gün sonu itibariyle Yeşil'in tavanında. Bu neden 9,43 diye soranlar olabilir. 1,75 olduğunda %10'u aştığı için bazı hisselerde böyle küsurat bu seviyelerde kalabiliyor ender de olsa.
Bugün tavan olamasa da tavana yakın yahut ciddi yükseliş gerçekleştiren birkaç hisseden daha bahsedelim. Mondi Turkey hissesi MNDTR günü 6 lira 49 kuruşla %7,10'luk artışla kapattı. Somme var. Sönmez Filament hissesi Somme 81 lira 90 kuruştan günü tamamladı. %6,36'lık günlük bazdaki artışıyla. RAL YH, RAL Yatırım Holding hissesi RAL YH günü 326 lira 25 kuruştan kapattı. Neredeyse tabandan buralara geldi. Gün bazında ilginç bir hareketi var gerek bugün için gerek son dönemde. %5,93'lük artış gerçekleştirdi RAL YH bugün özelinde. Oncosem Onkolojik Sistemler sağlık hisselerinden biri 195 lira 20 kuruş ile günü tavanda günü %5,74'lük artışla tamamladı. 195 lira 20 kuruşla günü kapattı Oncısım hissesi. Rodrigo 23 lira 74 kuruşla günü kapattı %5,70'lik artışla Rodrigo Tekstil hissesi. Rodrigo'nun ardından Sekur'u görüyoruz. Sekuro Plastik hissesi Sekur %5,07 artış yaşadı. Bugün 11 lira 60 kuruştan günü tamamladı. Sekur'un ardından Silver var. Silverline Endüstri hissesi Silver 18 lira 6 kuruşla günü %5'lik artışla kapattı. GRTRK var. Grain Türk Holding 131 lirayla günü %4,72'lik artışla kapattı. GRTRK'nin ardından Borusan Yatırım hissesi Bıryat'ı görüyoruz. ARDYZ var, Alçıtıl var, Alcatel hissesi, Alçıtıl Koza var, Tarkim var. Tarkim bugünü %4,10'luk artışla kapattı 501 liradan. Trilç var, 21 lira 76 kuruşla günü %3,92'lik artışla kapattı. EDZYT, Eczacıbaşı hissesi EDZYT ve Batı Söke Çimento hissesi B Söke günü %3,58'lik artışla kapattı. Bu negatif günde, endeksin negatif gününde günü tavanda kapatan, tavana yakın kapatan, artışla kapatan hisseler bu şekildeydi. Son olarak şuna da cevap vererek videomuza son verelim. Bu tavanda bekleyen lotlar, alım emirleri ertesi güne devreder mi? Hemen hemen bütün videolarda buna yanıt veriyorum. Hayır, etmez arkadaşlar. Tahtalardaki bütün hisselerin tahtalarındaki alım ve satış emirleri gün sonu itibariyle saat 18.10 itibariyle iptal olur ve saat 18.11'den sonra yeni gün için, yani bir sonraki işlem günü için, bugün özelinde söyleyecek olursak da 11 Eylül çarşamba günü için saat 18.11'den sonra yeni emirler girilmeye başlanabilir. Zira gün içerisinde verilen bütün alım ve satış emirleri saat 18.10'da iptal olur.
Yani bu emirler de gün sonunda iptal oldu. Sadece bir veri olması adına bunları size sunuyoruz. Mutlaka paranızı 3'e, 4'e, 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.